Yıl 1524. Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman, Mısır'daki isyanı bastırmıştı. Şimdi ise gözünü doğuya, Safevi Devleti'ne dikmişti. Safevi tahtına yeni çıkan Şah Tahmasp, Osmanlı'ya cülusunu bildirmemişti. Bu, açık bir düşmanlık mesajıydı. Kanuni, Tebriz ve Azerbaycan topraklarını almak istiyordu. Ancak Şah Tahmasp boş durmuyordu. Kutsal Roma İmparatoru Şarlken ve Macar Kralı Layoş ile Osmanlı'ya karşı ittifak arayışına girmişti. Kanuni bu tehlikeyi gördü. Doğu seferini erteledi. Önce batıdaki büyük tehdidi yok etmeliydi. Kanuni tahta çıktığında Şarlken hem İspanya Kralı hem de Kutsal Roma İmparatoru olmuştu. Avrupa'nın en güçlü hükümdarıydı. Fransa Kralı 1. François ile Şarlken arasında ölümcül bir rekabet vardı. 1525'te François, Şarlken'e karşı savaşa girdi. Ancak ağır bir yenilgi aldı ve esir düştü. Fransız kralı Madrid'e gönderildi. Şarlken ise Fransa'yı işgal etmeye başladı. Avrupa korkuya kapıldı. Eğer Şarlken tüm Fransa'yı alırsa, Avrupa tek bir imparatorluğun eline düşecekti. Bunun üzerine Papalık, Venedik ve İngiltere Şarlken'e karşı ittifak kurdu. Ama hepsi biliyordu. Şarlken'i durdurabilecek tek güç Osmanlı'ydı. Esir düşen Fransa Kralı 1. François, Sultan Süleyman'a bir mektup gönderdi. Şarlken'i durdurabilecek tek kişi sensin, diyordu. Kanuni bu çağrıyı karşılıksız bırakmadı. Yardım edeceğini bildirdi. Ama önce arada duran engel yok edilmeliydi. Macar Krallığı. Kanuni Sultan Süleyman ordusunu hazırladı. Hedef, Macaristan. Macar Kralı Layoş, Avrupa'dan yardım istedi. Ama kimse yardım etmek istemedi. Çünkü Layoş, Şarlken'in müttefikiydi. Şarlken ve Papa küçük birlikler gönderdi. Macar ordusu toplamda yaklaşık 50.000 kişiye ulaştı. Kanuni'nin ordusu ise yaklaşık 80.000 kişiydi. Taraflar Mohaç Ovası'nda karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusu alışılmışın dışında dizildi. Toplar birbirine zincirle bağlandı. Önlerine tüfekli yeniçeriler yerleştirildi. Ordunun başında Pargalı İbrahim Paşa vardı. Macar süvarileri saldırıya geçti. Top sesleri ovayı inletti. Osmanlı öncüleri Macar süvarilerinin sert hücumuna karşı koymaya çalışıyordu.
İbrahim Paşa'nın emriyle Osmanlı ordusu geri çekiliyormuş gibi yaptı ve Layoş bunu zafer sanarak tüm ordusuyla hücum etti. Ama bu bir tuzaktı. Osmanlı ordusu sağa ve sola açıldı. Macar ordusu tam top ve tüfeklerin önüne girdi. Dakikalar içinde Macar süvarileri yok oldu. Bali Bey komutasındaki Osmanlı süvarileri arkadan saldırdı. Macar ordusu tamamen kuşatıldı. Kaçacak tek yer vardı. Karasu bataklığı. Kral Layoş ve askerleri bataklığa sürüklendi. Birçoğu boğularak öldü. Sultan Süleyman sadece 2 saat içinde Macar ordusunu yok etti. Macaristan fiilen çöktü. Orta Avrupa'nın kapıları Osmanlı'ya açıldı. Mohaç, Avrupa tarihine en kısa sürede kazanılan en büyük savaşlardan biri olarak geçti.